iki bin yirmi üç yılının son cuma gününde Musalla bölgesindeki Avcı Camii'nde cuma namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cuma hutbesi sırasında Avcı Camii İmam ve Hatibi Şeyh Adil, Türkmenlerin il meclis seçiminde maruz kaldığı haksızlığa değindi.
İki hafta önce seçime katıldık. yetmiş bin ses getirdik. yirmi beş bin sesin de parmak izi çıkmadı. Onun için dün Seçim Yüksek Komisyonu açtığı bu neticeni bizi tatmin etmedi. Çünkü ayan beyan içimizde bir haksızlık var. Onun için hala mavi meydanlara umid var. Onun için hak vermek, hak alını.
Cuma namazı sonrası terör örgütlerine karşı yürütülen operasyonlarda şehit düşen Türk askerleri için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Bu il boyunca ümmet olarak, millet olarak çok şehit verdik. Çok dost ahbabımızı bu camide yola saldık, dari ahirete irtihal ettiler. Gazze'de bugün seksen üç gündür şehit verirler. yirmi bin şehit, yüz binlerce yaralı, memleket tarumar oldu. En sonu geçen hafta on iki ocağımızda ateş söndü. Antep'te, Mardin'de, Çorum'da, Tokat'ta vatan evlatlarını vatana emanet, vatan hatırı için torpağa emanet etti gözlerini. Allahu Teala bütün ölülerimizi gani gani rahmet eylesin. Rabbim peygambere komşu etsin. Bizleri de bu hak yolundan ayırmasın.